Bugün yanımıza yeni katılan bir, yani gruba yeni katılan bir ya kaykaycı arkadaşımız var. Karşınızda Umut. <laughs> Hoş geldin Umut.
Hoş bulduk.
Adın ne?
Umut.
Kendini
Ben Umut, soyadım Akdoğan. Paten timine hoş geldin.
Mal. Kanki, şimdi sen ne sürüyorsun?
Paten, kaykay, bisiklet daha sayayım mı?
Gerek yok.
<laughs>
Tanıdım seni. Kaç yaşındasın?
Ben 13.
Aferin. Şimdi biz bu gördüğün okulda yani <laughs> kendi sahamız olarak bu pisti kendimize yaptık. Yani bu pisti kendimize paten alanı olarak gördük. Burada oturduğumuz, her zaman oturduğumuz, yediğimiz, içtiğimiz şeyimiz var, çardağımız var. Burada basket sahası var işte.
Kantinimiz var.
<laughs> O okul açık oldu.
<laughs> Okulumuz var.
Şimdi Ağırlıklı ne sürüyorsun?
Kaykay.
Paten almayı düşünüyor musun?
Evet, alacağım. Haftaya kadar alacağım.
Peki fiyatı uygun mu sana göre?
Uygun, çok uygun.
Arkadaşlar, bugünlük Umut'u da tanımış oldunuz. Yani tanıtmadığımız daha <laughs> pardon, iki tane daha arkadaşımız var. Kubilay ve Berkay. Onları da bir sonraki videomuzda tanıtabiliriz.
Bye.